Sevgili seyirciler, şu anda Nezir Karayün'le bir Hürbakış programındayız ve bugün çok güzel bir konuğumuz var. E, Toprağın Sesi yanımızda, e, Hasan Dağ abimiz yanımızda. O e, şiirleriyle bize e, yön veren güzel insan şu anda yanımızda. Ve e, Hasan abi, e, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, kısaca Hasan Dağ kimdir?
Ee, Hasan Dağ e, Sivas ilimizin Gürün ilçesinden Yukarı Sacacağız, eski ismi Çamlıca köyümüz köyünden şair Hasan Dağ.
Bu kadar.
Hayır efendim, şöyle, mesela şairliğimiz e, nereden geldi? Mesela bu şairlik e, nasıl oluştu?
Evet.
Onu da anlatayım. E, biz köy yerde yoksul, e, eski yoksul yıllar e, orada kaldık.
Evet, öyle.
Köyümüzde büyüdüğümüz için. E, okuma heveslerim vardı. Tabii ki bu okuma hevesimizi biz gerçekleştiremedik. O zamanlar e, böyle bir üst baş almak ya da defter kalem bulmak zor, zordu, zor yıllardı. Okuyamadım, bari bir mesleğim olsun e, ya da bir zanaatim olsun diye heves ederek Sivas sanayisine oto tamirci çırağı olarak gittim. Orada yalnız başıma e, zor yılların, böyle garip bir zor yılların şartlarıyla ve bir de memleket, köy hasret özlemiyle ben başladım şiir yazmaya. O zamanlar on üç yaşındaydım. E, o şekilde köylerimize, ilimize, ilçemize, o Gürün ilçemize, güzel Gürün ilçemize şiirler yazdım. E, çok şiirlerim var. Hep de köy aşığı şiirler. Yani ben aslında köy aşığı bir şairim.
Evet.
Ee, sonra işte o gurbetli yıllarımda kaportacılığa devam ettim. Kaportacı ustası olarak e, gurbetli yıllarım oldu. Evlendik, işte beş çocuğun babasıyım. Şu an İstanbul'da Büyükçekmece'deyim, emekliyim.
Maşallah. Evet.
E, bu şekilde sizin de beni davet etmenizden e, çok memnun oldum, gurur duydum. Teşekkür ediyorum Nezir Hocam, çok iyisiniz.
Eyvallah.
Ben sizi de daha önceden de tanıyorum zaten.
Estağfurullah. Evet.
Bu misafirperverliğinize, bu ilginize çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Hatta bu Toprağın Sesi kitabında da sizin öncülüğünüz var. Çok yardımınız oldu. Sağ olun. Allah razı olsun.
Biz imkanlar ölçüsünde tabii ki vatandaşa yardım ediyoruz.
Evet, o Fikir Kitap Evi'nde bunu biz bastırdık. Oradaki o Adom yayıncılığıyla.
Adom Yayıncılık, evet.
Evet efendim.
Evet.
Çok sağ olun. Çok yerlere böyle bir ismimizi, şiirlerimizi sayenizde duyurduk efendim. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ee, sevgili seyirciler, e, Hasan abi çok mütevazi. E, toprağın sesi gerçekten, e, toprağın tezenesi.
Estağfurullah. Başlar. Allah razı olsun.
E, güzel insan, güzel şiirler yazmış. Ben kısaca şöyle bir dörtlük okumak istiyorum. Tabii kendisi okuyacak size. Ben açtım, ilk karşıma çıkınca ne fayda dedi.
Kul hakkıyla tezgah düzenler, hazır mal mülk içinde yüzenler. Kul hakkı yiyip insanı üzenler, kendini üstün görerek gezenler, dünya malı senin olsa ne fayda? Çalıp çırparak düzen kurdunsa, hissene mazlum hakkı aşırdınsa, hep bana, Rab bana cukka yaptınsa, hep bana mazlum hakkı yiyerek kalkındınsa, dünya malı senin olsa ne fayda? Kişi hep kendi nefsini düşünüyorsa, doğruyum diye herkese inandırıyorsa, kul hakkıyla haktan uzak kalıyorsa, hakkı unutup paraya pula tapıyorsa, dünya malı senin olsa ne fayda diyor şairimiz.
Teşekkür ederim.
Ee, Hasan abi, e, böyle e, bu şiirleri yazarken e, nasıl ilham alıyorsunuz?
Evet, efendim.
E, yani bir anda mı gelişiyor?
Şimdi bunun e, esası ilhamı ya da benim mesela şu anda e, nasıl söyleyeyim yüzlerce şiirim bulunmakta. Mesela dört yüz otuz tane şiirim var şu an hazır.
Evet. Evet.
Bunun iki yüz tanesini ben e, Facebook'larda böyle kitaplaştırılmış olarak yayınlandı yani. Geriye işte aşağı yukarı iki yüz küsür şiirim kaldı.
Evet.
O da elimde bulunmakta. Bunun ge- gelecek.
Yeni kitap geliyor yani. Toprağın Sesi iki olacak.
Toprağın sesi iki olacak evet efendim.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Bir de romanım var.
Evet.
Kendimi anlatan hayatımın romanı var. Şairin Hayatı diye.
Evet.
O da çıkmak üzere inşallah.
İnşallah hayırlı olur diyoruz.
Allah razı olsun.
Ee, peki ilham dedik de.
Şimdi ilham dedik evet efendim. Şimdi bu ilham öncelikle Cenab-ı Allah'ın bir e, lütfudur. Bizi yaradan Yüce Mevlam bunu nasip etmiş bana.
Evet.
Mesela ben bir şeyi sevdiğim zaman, bir şeye kızdığım zaman ya da bir şey hoşuma gittiği zaman, ruhuma yansıdığı zaman onu böyle e, kafaya takarım. Orada o anda Cenab-ı Allah'a, yani kalemi elime aldığım an Allah'ım orada bana yardımcı ediyor, yardımcı oluyor. Orada o şiiri yazmama, sunmama vesile olan Yüce Rabbimdir öncelikle.
Evet.
Allah'ın bir lütfudur. Allah'ın izniyle.
E, şimdi genelde e, haşlama, taşlama tarzında yerme.
Şimdi abi şöyle, o taş, o taşlamalar, yermeler bunlar e, ozan işi. Yani sazı koltuğuna alıp böyle bir atışma gibi bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi ben e, şöyle, bunu sizin gibi bir hocamız daha sormuştu. O şöyle söylemişti, e, her şairin kendine has şiirleri olur demişti.
Estağfurullah. Evet.
Hatta e, şöyle, e, orada siz de söylemiştiniz ki akıcı dil kullanıyor şairimiz diye söylemiştiniz Nezir Hocam.
Evet. Evet. Evet.
O kendi tarzımca yazdığım şiirler.
Evet.
Evet efendim. Şimdi zaten o kitapta şöyle, benim şiirlerim hep uzundur çoğu.
Evet, evet, bayağı uzun.
Hepsi yarım o kitapta, yarım yarım yapılmış. Ama bu e, Toprağın Sesi ikide inşallah e, tüm şiirlerim tamamen olacak.
Evet. Tamam. Evet. Yani tam sayfa tam sayfa on kıta en az.
Yarım olmayacak. Tam sayfa olacak inşallah. O şekilde yapacağız. Evet.
Evet.
Evet, o kitap olacak.
Peki şu an en çok beğendiğin şiirlerden, şiirlerinden bir tanesini izleyicilerimiz için seslenebilir misin?
E, tabii efendim. Şimdi en çok beğendiğim şiirlerden köy şiirlerim var ama onlar e, çok e, yazmışım.
Evet.
Mesela bizim köye sadece sekiz tane şiir yazmışım. E, Nezir Hocam. E, Gürün ilçemize yazmışım iki tane. Bir tane Sivas'ımıza yazmışım, İstanbul'a yazmışım mesela.
Evet.
Adana'ya giderdik yazmışım.
İstanbul, evet. Şimdi gördüm İstanbul'u burada.
Gürün, Gürün e, saygıdeğer belediye başkanımız e,
on beş Temmuz darbecilerine yazmışsın.
aynen abi.
Evet.
Nami Başkanımıza yazmıştım.
Evet.
O güzel çalışmalarından dolayı, başarısından dolayı. Böyle birçok özel şiirlerim de var yani.
Evet.
Ben o zaman bir tane seslendirebilirim tabii ki efendim.
Evet. Tabii bir tane seslendirirseniz.
Tabii ki Nezir Hocam. Gürün, şiir ilhamın, pınarın, ırmağın, gölün, ne güzel görünür bağ bahçe gürün. Kekik kokan dağların, lale sümbülün, çoktur tarihi medeniyetler sembolün, ne güzelsin Gürün ilçemiz. Vatansever insanı milliyetçi yöremiz, değişmez bizim saygı, sevgi töremiz, kardeş diyerek konuşan şivelerimiz, şairleriyle ünlü, gürünlü şairlerimiz, ne güzelsin Gürün ilçemiz. Söylenir Gökpınar hikmeti hikayesi, masmavi suyu Allah'ın bir ilahisi, dağın başında mavi göl mucizesi, etkiler doğal görünümü herkesi, ne güzelsin yeşil Gürün ilçemiz. Geçen yolcuları ağırlar dertli pınarı, akar Tohma çayından soğuk suları, yürekli dürüst mert olur insanları, nefis kebabı, lokanta, restoranları, ne güzelsin Gürün ilçemiz. Gerdandır Tohma çayı yeşil Gürün'e, uzar gider ırmağı güpünden teline, hiç doyulmaz havasına esen yerine, gören hayrandır Gökpınar gölüne, ne güzelsin Gürün ilçemiz. Medeniyetlerin beşiği Gürün ilçemiz, saygı selam dürüst mert gençlerimiz, tarihi eser yapı ünlü Gürün evlerimiz, her yıl yapılır festival şenliklerimiz, ne güzelsin Gürün ilçemiz. Duyarlı halkı çalışkan belediyesi, yeni imarlı yapılmış yolu caddesi, yenilenmiş bütün cadde mahallesi, Gürün ilçemiz ilçelerin şahanesi, ne güzelsin yeşil Gürün ilçemiz. Sarar etrafını yüksek bozkır dağları, meşhurdur elma erik kayısı bağları, ne güzeldir tarihi Gürün konakları, Gürün'den geçer doğu batı yolları, ne güzelsin Gürün ilçemiz.
Pazar yeri dolar taşar caddemiz, okumuş devlet adamı nicelerimiz, söylenir bizim birlik beraberliğimiz, cesur merttir gürünlü yiğitlerimiz, ne güzelsin yeşil Gürün ilçemiz. Yiğidoğulların şehri Sivas ilimiz, birlik beraberlik bizim ilkemiz, gurbette silah özlem hasretimiz, yiğitler diyarı Gürün ilçemiz, ne güzelsin yeşil Gürünümüz. Şair Hasan'ım ilçemle gurur duyan, nice misafirler ağırlayan Gürün Han, anlatmakla bitmez hiç tarihi dehan, cennettir bağ bostan yeşil sahan, ne güzelsin yeşil Gürün ilçemiz. Gürün Çamlıca Köyü Şair Hasan Dağ.
Ağzına yüreğine sağlık abim.
Teşekkür ederim Nezir Hocam, çok sağ olun.
Ee, çok güzel anlatmışsınız Gürün'ü.
Evet efendim.
Ee, Gürün tabii ki e, Sivas'ın en güzel ilçelerinden bir tanesi.
Çok güzel bir ilçemiz. Evet efendim. Şimdi Sivas'ımız biliyorsun ki Yiğidolar, Yiğidin harman olduğu yer, Yiğidoların bulunduğu bir ilimiz. Çok güzel de büyük bir ilimiz coğrafi olarak da.
Evet.
Çok güzel bir ilimiz. Sonra son on yıl içinde de daha çok gelişmiş, daha çok büyümüş.
Evet.
Güzel bir ilimiz. Görmenizi tavsiye ederim.
İnşallah kısmet olursa bu yaz, bu yaz bir Sivas yapmayı hedefliyoruz yani kısmet olursa ya.
Ay İnşallah Nezir Hocam.
Damatla birlikte bir Sivas yapacağız inşallah.
Çok da damat Sivaslı.
Evet, evet.
O çok güzel maşallah.
<laughs> Merkezden o. Evet ya.
Çok güzel. E bir de işte mesela Sivas'ımızın bütün ilçeleri çok güzel. Çok güzel ilçeleri var.
Evet.
E, ama Gürün ilçemiz daha da güzel. Gürün ilçemizin yeşilliği, e, bağ bahçesi, uzaktan böyle yemyeşil görünmesi zaten adı üstünde Yeşil Gürün.
Evet. Evet.
E, Kayseri Malatya arası böyle doğuyu batıya bağlayan yol bizim Gürün ilçemizden geçer.
Evet.
Elması, dudu, cevizi meşhur olan, kayısısı meşhur olan, yemeği, kebabı, lokantaları, restoranları meşhur olan güzel bir ilçemiz.
Evet. Evet.
Ee, Allah razı olsun, belediye başkanımız da güzel çalışmış, güzel geliştirmiş, bayağı bir değişmiş, güzel olmuş ilçemiz.
Evet.
Tavsiye ederim. Gökpınar, Gökpınar Gölümüz var.
Anadolu'nun Anadolu'nun her karış toprağı.
Gökpınar Gölümüz var.
Evet.
Böyle görmeyi değer cennet bir göl.
Evet.
Cennet köşesi.
Bu ülkenin bu ülkenin her karış toprağı senin anlattığın kadar güzeldir.
Masmavi. Hepsi de ayrı güzel ama
Bu ülke bizim cennet vatanımız. Yeter ki sahip çıkalım birlikte.
ben bir Sivaslı ve Sivas'ın Gürün'den olduğum için Gürün'ümü tabii ki anlatmak zorundayım.
Evet.
O turkuaz mavisi güzel gölümüzü görmenizi gerçekten isterim.
Evet.
iki bin bir koalisyonlu yıllar. Geride kaldık Avrupa'ya ayak uydurmaktan. Bıkmadık koalisyon hükümeti kurmaktan. Kurtulamadık I M F'ye borçlu kalmaktan. Çıkamadık şu Amerika'nın emri altından. Bu millet unutmaz seni iki bin bir yılı.
Siyonistler koalisyondan memnun kalırlar. Gelecek iki bin iki seçimlerini hedef alırlar. Güçlü Türkiye olmasın diye plan kurarlar. Vatanımızı bölmek için terörle anlaşırlar. Unutmaz bu millet seni iki bin bir yılı. Şu iblis Amerika başımıza olmuş illet. Çökmüş ekonomi çırpınır durur millet. Hep zam üstüne zam, nedir bu gaflet? Üçlü hükümet batıyorsun, krizi hallet. Bu millet unutmaz seni iki bin bir yılı. Avrupa'ya güvenmeyin dedik kaç kere. Amerika çıkardı Irak'a anlaşma tezkere. Boşa çıkmış milletler arası müzakere. Göz diker Amerika Müslüman ülkelere. Unutmaz bu millet seni iki bin bir yılı. Mecliste tavanlara çiğ köfte atmalar, türbanlı diye meclisten vekil kovmalar, I M F'ye boylu boyunca borçlanmalar, Talabani'den hükümete kafa tutmalar. Bu millet unutmaz seni iki bin bir yılı. Üçlü hükümet gücü banka batırmalar, esnafların iflası kepenkler kapatmalar, devamlı bitmez tükenmez perişanlıklar, esnafın isyanı yazar kasa fırlatmalar, Kemal Derviş gibilerden çare aramalar. Bu millet unutmaz seni iki bin bir yılı. Amerika askeri gelmiş sınır çevremize, Barzani şartlar koşardı hükümetimize, terör dil uzatıyordu dinimize, ceddimize, bir çare bulunmazdı şu perişan halimize. Bu millet unutmaz seni iki bin bir yılı. Şu Fadime Şahinli Müslüm Gündüzler, Siyonistlerce Türk itibarı düşürmeler, I M F'ye borçlanıp baştan ekonomiler, ekonomiler, batan ekonomiler, bitmek bilmeyen faili meçhul suikastlar. Bu millet unutmaz seni doksanlı yıllar. Sorulmazdı çalışan işçilerin hakları, kalırdı, verilmezdi emekli maaşları, bitmezdi hastane, postane kuyrukları, her yeri kaplamıştı Demirel'in adamları, düşünen olmazdı işsiz fakir fukaraları. Bu millet unutmaz seni doksanlı yıllar. Sezer Başbakan kapris havası attı. Milyonlarca esnaf kepenkleri kapattı. Maaşını alamayan işçiler pankart açtı. Siyasi görüş ayrılığı, ekonomi battı. Bu millet unutmaz seni doksanlı yıllar. Bitmezdi mecliste yaka paça kavgalar. Kapanır fabrikalar, kara borsa fiyatlar. Her köşe başında çek senet mafyalar. Tarihe geçti şu banka hortumlamalar. Bu millet unutmaz seni iki bin bir yılı.
Dön de bir bak geçen yıllara azıcık, Ecevit'e doğru fırlatılan kitapçık, ülkeye krize girmişti apaçık, çökmüştü ekonomi, başlamıştı açlık. Bu millet unutmaz seni doksanlı yıllar. Canımız feda olsun şanlı vatanımıza, terör cephesi kurulmuş her yanımıza. Kalleş NATO düşman bizim canımıza, Avrupa gülerdi şu perişan halımıza. Bu millet unutmaz seni doksanlı yıllar. Şair Hasan der, düzgün hükümet lideri gelse, gelip de uçurumdaki ülkemi dizginlese, kendi gücüyle silahını uçağını üretse, bütün Avrupa'yı, Amerika'yı dize getirse, bu millet unutmaz seni iki bin bir yılı. Sivas Gürün, Şair Hasan Dağ, saygı ve sevgilerimle efendim.
Sevgili dostlar, çok güzel bir e, anıya rastladık e, kitabında, e, Toprağın Sesi'nde.
Muhsin Başkanıma, hemşerim Muhsin Başkan için
Evet, Muhsin Yazıcıoğlu, e, ülkücülerin ve Alperenlerin, e, Türk milliyetçiliğinin önderlerinden ve liderlerinden, gençliğimizin ve çocukluğumuzun Ülkü Ocakları Genel Başkanlığından dava arkadaşım Muhsin Yazıcıoğlu için ben okuyayım dedim.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Hasan abiye teşekkür ediyorum, imkanı verdi.
Tabii ki Nezir Hocam. Tabii ki Nezir Hocam. Buyurun okuyun efendim. Sağ olun.
yirmi beş Mart Şehit Başkan. Üşüyerek yaşadın çilelerin şiddetini. Gençlikte gördün acı zulüm gurbetini. Kışta kalarak içtin şehadet şerbetini. Yasa boğdu acı haberin Türk milletini. Yaşatacak alperenler birlik hedefini. Kahrolsun reisim sana kıyan zalimler. Hainler büyük birlik gücünü anlamış, kanlı pusu başkan reise hedef almış. Kirli eller sana Keş dağlarını planlamış, reisin, reis başkanım karlar içinde kalmış. Yıkılasın kar boranla Keş dağları. Izdırap dolu bedellerle geçti çileli kaderin, gönlümüzde başkaydı reisim senin yerin. Bütün Türkiye'yi yasa boğdu acı haberin, baş ucunda ağlaşırlar alperen gençlerin. Yıkılasın, yıkılasın başı dumanlı Keş dağları. Reis şehit olmuş Keş Dağı karlı havasında, tutulur yası baba ocağı Şarkışla Sivas'ında. Ağlaşır alperenler Maraş'ın karlı ovasında, şanın yücedir reis ülkücülük davasında. Kahrolsun, kahrolsun reisim sana kıyan zalimler.
yirmi beş Mart acı haberinle yandı yüreğimiz. Ağıt figan ile gözyaşı perişan halimiz. Ülkücüler dağ taş düştük yola hepimiz. Seni sağ bulmaktı reis tek hayalimiz. Yıkılasın kar ile boran keş dağları. Kış demeden vatan aşkı düştün yollara. Katil helikopterle vurdun karlı dağlara. Haber vermedin giderken ülküdaşlara. Pusuda kurban gittin zalim düşmanlara. Kahrolsun reisim sana kıyan zalimler. Kahrolsun reisim sana kıyan zalimler. Sevgili dostlar, bu çok uzun bir şiir. Onun için e, bir dörtlük okudum sizler için.
Sondan iki dörtlüğünü okursan yeter.
E, son dörtlüğünden okuyayım.
İki dörtlüğünü, sondan iki dörtlüğünü, sondan iki dörtlüğünü yeterlidir.
Evet. Esmesin keş dağı on altı serin yerlerin. Yaz bahar gelsin açmasın senin güllerin. Senin olsun baharda açan gül çiçeklerin. Üşüttün reisi, doğmasın hiç güneşlerin. Aldın reisi bizden, aldın reisi bizden yıkılasın keş dağları. Şair Hasan şairini yine hep acıdan söyler. Yürü reis, yürü, acın yüreğimizi kor eyler. Yiğit reise pusu kur, kurmuş faili meçhuller. Kahrolsun seni pusuya düşüren hainler. Yıkılasın, yıkılasın başı dumanlı keş dağları.
Ağzınıza sağlık.
Sivas Gürün Çamlıca Köyü Hasan Dağ, şair Hasan Dağ.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bir Nezir Karayün ile Hürbakış programının sonuna geldik. Bugün konuğumuz Toprağın Sesi Hasan Dağ, e, şair Hasan Dağ idi. Güzel şiirler seslendirdik ve sizler için e, güzel e, bir program olduğunu düşünüyoruz. E, kanalımıza abone olarak bizleri izlemeye devam edin. Ben Nezir Karayün, hoşça kalın, dostça kalın.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.